Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çilek'in doğum gününü kutlayacağız. 4 yaş doğum gününü. Hadi başlayalım.
Oo, Çilek'in pastası çok güzel.
Evet, ben kendim yaptım. Bak. Çilek. Ay, mumları düşüyor. Çilek, pastanı üfledin mi? Oo. Bak bu da senin hediyen.
Çilek kaç yaşına girdi? 4 yaşına.
Evet. 3 yaşındaydı, 4 yaşına girdi.
Tamam. Çilek bize bir şey demek ister mi?
Bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayın.
Pastayı kim yaptı?
Ben.
Çok güzel olmuş pasta.
Çilek de yardım etti.
Oo. Tamam mı?
Birazdan da kek yiyecek.
Bitti mi şimdi?
Evet.
Tamam, bir şey diyor musunuz?
Pastayı da yiyelim. En baştan aç. Dur. Mutlu olsun Çilek. Çilek.
Hadi üflesin artık.
Ne?
Mumları üflesin.
Aa, sönecek mumların hadi.
Aferin sana. Alkış.
Çilek de ben olayım bari şöyle.
Hadi. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Hediyem nerede? Bu mu hediyem? Çok güzelmiş.
Bitti mi artık? Pasta da iyi.
Çileğini yiyeceğim.
Hadi.
Her yer çilekle kaplı.
Çok güzel yapmışsın pastayı.
Ben yapmadım ki.
Kim yaptı?
Annem sürpriz yapmış.
Çok güzel. Şimdi bir şey demek ister misin arkadaşlar?
Görüşürüz arkadaşlar. Ay, pastam mahvoldu.